Selamlar değerli dostlar. Yeni ve çok güzel videoyla karşınızdayım. Evet, bugün e, sizlere yeni bir tane site göstereceğim dostlar. Bu gösterdiğim site sayesinde videonun başlarında gördüğünüz gibi hem takipçinizi hem de beğeninizi kolayca ve hızlı bir şekilde artırabileceksiniz. E, mutlaka videonun sonuna kadar izlemenizi tavsiye edeceğim. Kanıtlı bir şekilde dostlar bu işlemi e, yapacağız. E, şu an gördüğünüz gibi yedi bin sekiz yüz tane takipçim mevcut ve beğenilerim de bin tane yakın. Bunu dostlar artıracağız. Yorumlar kısmına ya da videonun açıklama kısmında sitenin linkini e, koyacağım. Tıklayarak kolayca takipçi yolla nokta com sitesine giriş yapabilirsiniz. Evet, siteye geldiğimizde dostlar buradaki yazıları okuyabilirsiniz. E, burada gördüğünüz gibi e, sadece bu arada takipçimizi beğenimizi artırmayacağız. Video izlememizi de artıracağız. E, kaydetme gibi birçok farklı servisler de mevcut dostlar sitede. Şimdi siteye geldiğimizde hemen burada Instagram ile giriş yap kısmına e, tıklayacaksınız. Daha önce bunun gibi bir tane siteyi, e, buna benzer bir tane siteyi göstermiştim dostlar. Çok kolay. Burada sadece Instagram hesabımıza giriş yapmamız gerekiyor. E, herhangi bir tane Instagram hesabı olması yeterli ama fake hesap olmasına dikkat ediniz dostlar. Yani kendi resmi hesabımıza giriş yapmayın çünkü e, çalınabilir. Onun için kullanmadığınız bir tane e, hesapla giriş yapın ya da e, eğer yoksa bir tane kolayca açabilirsiniz beş dakikada yeni bir tane Instagram hesabı. Yeni bir tane hesap açtıktan sonra dostlar buradan kullanıcı adını ve şifresini gireceksiniz. Hemen size kullanıcı adı nedir onu da söyleyeyim. Şu sol üst köşedeki olan e, kullanıcı adımızı yazarsak ve de e, Instagram hesabımızı e, şifresini yazarsak giriş yapabilirsiniz. Giriş yaptıktan sonra zaten dostlar krediler mevcut. O kredileri kullanarak hem takipçinizi hem beğeninizi hem de videolarını izlemenizi hepsini artırabilirsiniz. Eğer bu kadar uğraşmak istemiyorsanız dostlar hemen buradan isterseniz Instagram paketlerine bir göz at kısmı var. Buradan da takipçi satın alabiliyorsunuz. otuz beş T L'den e, başlıyor. İsterseniz e, burada şifre gerekmiyor dostlar. Şifre gerekmediği için de güvenli bir şekilde takipçinizi artırabilirsiniz. Evet, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. E, yorumlar kısmındaki linke e, tıklayabilirsiniz. Çekilişe katılmak için de Instagram hesabımızı kullanıcı adını yazmanız yeterli. E, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Başka videolarda görüşürüz.